Bugün itibariyle bazı güncellemeler oldu. Covid'le mücadele zaten dinamik bir süreç ve bu dinamik süreçte de anında aktif kararlar alınarak mücadelede virüse karşı bir şekilde önde olmak adına, başarı sağlamak adına bu tür davranışlar gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de bugün gerçekleştirildi. on beş yaş ve üzeri olan kişiler zaten yurt dışında birçok ülkede, Amerika, Almanya, İngiltere olmak üzere aşılama programına dahil edilmişti ve bilim kurulları da bu anlamda onay vermişti. Ülkemizde de bu şekildeki bir sürecin aktive olması sonbaharda okulların açılması sürecinde ciddi anlamda katkı sağlayacaktır, başarıya destek olacaktır. Sonuç itibariyle okullardaki yüz yüze eğitimin online eğitime göre artıları tartışılmaz bir gerçek olarak herkes tarafından kabul edildi ve bu yüz yüze eğitimin devamı için de insanların aşılama süreçlerinin bir an önce tamamlanması gerekiyor. on beş yaş üstü kişilerin de aşılama programına dahil edilmesi bu yönde katkı sağlayacaktır. Buna ek olarak on iki ve on beş yaş arası kronik hastalığı olan çocuklarımızın da aşılama programına dahil edilerek bunların da sağlıklarında herhangi bir risk süreci yaşanmasına engel olunmuş oldu. Buna ek olarak ayrıca daha önce Covid hastalığı geçirmiş olan kişilerin de bir ay içerisinde bu yeni doz aşılarını yaptırmalarına da olanak sağlanarak Covid ile mücadelede çok radikal kararlar, ciddi kararlar alınmış oldu. Bu aslında bazı ülkelerin inaktif virüs aşısının dışındaki messenger R N A kökenli aşılar başta olmak üzere aşılar arasında bazılarını kabul etmeleri sonucunda ortaya çıkan bir uygulama. Bu ülkemizdeki her vatandaşı ilgilendiren bir durum değil. Bunu net olarak algılattırmak gerekiyor. Net olan şu, eğer siz yurt dışında bir eğitim veya herhangi bir işiniz varsa o ülkelere giriş ve çıkışta sıkıntı yaşamama adına iki doz BioNTech aşısından faydalanabilme adına sadece talep eden kişilerin talebine bu şekilde pozitif cevap verme adına uygulama gerçekleştirildi. Yoksa şu an itibariyle iki doz Sinovac yaptırmış ve bir doz BioNTech aşısı olmuş veya iki doz BioNTech aşısı olmuş olan kişilerin tekrar yeni doz aşı yaptırmasına şu an itibariyle gerek yok. Yeni uygulamalar Sağlık Bakanlığı tarafından güncel bir şekilde topluma bilgilendirme yoluyla anlatılıyor.
Uygulama on beş yaşın üstü tabii ki. Ama burada ne bağlı? on beş yaşın üstündeki kişilerin de sonuçta arttırması süreçte yani pozitif bir katkı sağlayacaktır. Bireysel tedbirlere dikkat etme ön planda bir süreç bizi bekliyor.